Herkese selamlar, ben Doruk. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 6. sezon içerisinde Layla'nın kötü ittifakına katılacak 5 karakterden bahsedeceğim. Baştan söyleyeyim, bu videonun sızıntılarla bir alakası yok. Tamamen spoilerlar ve kendi yorumlarım üzerine. Videoya geçmeden önce kanalıma ve bana destek olmak için videoya like atmayı, hype vermeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece videoları çekmem konusunda bana teşvik vermiş olursunuz. Hazırsanız sizler için hazırladığım bu yeni videoya geçelim. Evet, hiç şüphesiz ki yeni sezonda Layla'nın ekibine katılacak ilk ve en önemli karakter Chloe olacaktır. Bu ikili önceki sezonlarda da gayet iyi anlaşmıştı. Her ne kadar bu sezon Chloe Londra'ya gitmiş olsa da Layla'nın manipülasyonları ve yalanları sayesinde tekrardan Paris'e dönecektir. Dönüşünün ise büyük bir ses getireceğini düşünüyorum. Şahsi görüşüme göre 6. sezon diğer sezonlardan çok farklı olacak. Bunun sebebi her karaktere başka bir süper kötünün düşmesi. Yani bence artık sadece Marinette ve Adrian'ın değil, bazı yan karakterlerin de, mesela Alya, Luca gibi onların da kendi baş kötüleri olacaktır. Çünkü Layla yeni sezonda her ne kadar müttefik toplayacak olsa da 19 kahramana karşı hala tek başına. Bu yüzden de kahramanların gücünü bölmesi lazım. Örnek vermem gerekirse Felix ve Kagami'nin ortak düşmanları Tomoyo olacaktır. Aynı şekilde yeni gelen karakterler yan karakterlerden Luca ve Alya için de baş kötü olabilir. Chloe de geri geldiğinde Zoe için bir baş düşman olacaktır. Ayrıca Layla'nın sivil kimliğini Chloe'ye açıklama ihtimali de var. Böyle bir şey gerçekleşirse onu istediği zaman akumalayabilir. Yani Natalie Gabriel için neyse Chloe de Layla için o olabilir. Layla'nın Süper Kötüler İttifakı'na katılacak bir diğer müttefiki ise kesinlikle Tomoyo Tsurugi olacaktır. Her ne kadar sezon finalinde Gabriel'ın mirasını yaşatacağını söyleyip iyi tarafta gibi gözükse de içten içe hala Kagami ve Adrian'ın aşkını istiyor. Ayrıca Tomoyo'nun Gabriel'a yardım etmesindeki sebebi hala bilmiyoruz. Bu sebep 6. sezonda tekrar karşımıza çıkabilir. Tomoyo amacını gerçekleştirmek için yeni süper kötü olan Layla'nın ekibinde kesinlikle yer alır. Layla'nın kimlik işlemlerini veya teknoloji ihtiyacını karşılayacaktır. Büyük ihtimal Layla kimliğini Tomoyo'ya da söyleyecek ve aynı Gabriel'la yaptıkları gibi sağlam bir ittifak kuracaklardır. Unutmamalıyız ki Tomoyo zaten zengin. Ayrıca 5. sezonun finalinde öğrendiğimiz üzere artık Gabriel'ın bazı miraslarını da o üstlenecek. Yani elindeki güçlerin yelpazesi oldukça geniş. Yeni sezonda Layla'nın ekibinde yer alacak ve büyük ihtimalle kahramanlar ekibinden Felix ve Kagami için baş süper kötü olacak. 3 numaradaki Chris için başka bir video yapacağım. Ancak bu videoda bahsetmek istiyorum. Chris bildiğiniz gibi Nino'nun erkek kardeşi ve onunla aynı evde yaşıyor. Dolayısıyla da abisinin yaptıklarından ve belki de abisinin gizli kimliğinden bile haberdar. Chris'in Layla'dan nasıl etkilendiğini de zamanlayıcı bölümünde görmüştük. Layla aynı şekilde benzer bir manipülasyonla Chris'i tekrardan etkileyebilir ve Nino Alya konusunda içeriden bilgi alabilir.
Yetişkin halinin Layla için çalıştığını biliyoruz. Öyleyse genç yaşta neden aynısını yapmasın? Kaldı ki oldukça mantıklı. Çünkü Layla Nino'nun Uğur Böceği ile bir alakası olduğunu biliyor. Dolayısıyla da Nino'yu el altında tutmak ve onun gizli sırlarını öğrenmek mutlaka isteyecektir. Bunun için de Chris mükemmel bir tercih. Amali yeni sezonda Layla için çalışacaklardan biri. Zaten kendisi çok yüksek potansiyele sahip bir karakter. Gabriel'e olan öfkesini hepimiz biliyoruz. Ayrıca Uğur Böceği'nden de pek haz ettiğini söyleyemeyiz. Sezon finalinde gördüğümüz kişi kendisi değilse yeni sezonda kahramanların aleyhine görev yapabilir. Ayrıca Felix'in de bir kahraman olduğunu hatırlayalım. Eğer Amali kötülerin tarafına geçerse diziye derinlik katılmış olur. Yeni sezonla birlikte artık ön plandaki karakterlerin sayısı artacak ve yan karakterlerimizin de hikayeye daha fazla dahil olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla da Felix'in kendi içinde böyle bir çatışma yaşaması ve aile bağları diziye derinlik katacaktır. Şu anlık Amali'nin kötülerin safında yer alması için pek de bir sebep yok. Ancak bu olmayacağı anlamına gelmez. Yeni sezonda Adrian'ın yaşlı ebeveynlerini göreceğiz. Belki de bunlar yüzünden Agreste ailesinin Amali ile olan dostluğu bitecektir. Öyle ya da böyle Layla'nın ekibindeki kilit taşlardan biri olacağı su götürmez bir gerçek. Natalie'yi de bu sıraya Amali ile aynı sebepten aldım. Mucizeyi mucize yapan en önemli özelliklerden biri kendi içinde yaşadığı bölünmelerdi. Yani Adrian'ın süper kahraman, babasının da süper kötü olmasından bahsediyorum. Aynısını yeni sezonda uygulayacak olabilirler. Adrian hala bir kahraman ve Natalie'nin de süper kötülerin tarafına geçme olasılığı var. Bunun için elimizde net bir neden yok. Ancak bir şekilde Gabriel için daha iyi bir son istiyor olabilir. Bu yüzden de onu geri getirmeye çalışacak olabilir. Ya da tamamen başka sebeplerle kahramanlarla ters düşebilir. Böyle bir durumda hiç şüphe yok ki Layla'nın ağına takılacaktır. Ve Natalie de yeni sezonda Layla'nın ekibinin bir parçası olma ihtimali taşıyan bir karakter. Evet, o cümleyi tek de okudum. Sizlere bazı yan karakterlerin kendilerine ait birer süper kötüler olabileceğini söylemiştim. Ayrıca biliyoruz ki yeni sezonlarla birlikte Adrian ve Marinette'in sınıfına yeni öğrenciler gelecek. Bu öğrencilerin hepsinin iyi tarafta olmasını bekleyemeyiz. İçinden illaki Layla'nın şeytani emellerine kuklalık edecek kişiler de çıkacaktır. Dolayısıyla yeni karakterlerden bazılarının Layla'nın ekibinde yer alacağını söyleyebilirim. Yeni sezonda tahminimce Zoe'nin kötüsü Chloe, Nino'nun ve Alya'nın kötüsü kardeşi Chris, Felix ve Kagami'nin kötüsü Tomeo, Marinette ile Adrian'ın kendi süper kötüsü de Layla olacaktır. Fark ettiyseniz geriye Luca kaldı. Yani yeni sezonda Luca için de bir karakter göreceğiz. Ve bu karakter Luca'nın baş süper kötüsü olacak. Evet, yeni sezonda Layla'nın ekibine katılabilecek karakterler böyleydi. Sizin de varsa aklınızda fikirler mutlaka yorumlara yazın. Videomu beğendiyseniz önceden de söylediğim gibi like atmayı, hype vermeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Unutmayın, seviliyorsunuz.